Olimpos Antik Kenti'ndeyim. Çok iyi. Tarihi. Şuralara bakın ya. Çok eski. Keşke hala olsaymış da. Ne güzel gezerdik. Çok güzel. Dağ. Dağ da var orada. Şurada. Çok güzel bir dağ var. Şurada.
Denize de girilebiliyor değil mi buradan?
Girebiliyor, girebiliyor, yüzdüm. Hadi gelin bakın, taşlara bakın.
Evet. Gel şu tarafa doğru bakalım.
Evet. Çok güzel yer ya.
Evet, merdivenden çıkıyoruz. Odalara giriyoruz oradan.
Ya bu böyle uzaklara gitmeyelim. Gelin. Baksana göbeğe. Evet, şuradaki yazı.
Wow!
Kültür merkezi.
Wow, burada ne güzel bir kapı var.
Evet, kapı var.
Piskoposluk Sarayı, Tapınak Aksı.
Buradan dikkatli iniyoruz. Çünkü buraya gelirseniz dikkatli inin, çok fazla yükseklik var.
Burada ne kadar güzel bir yaşam alanı varmış eskiden. Görüyor musunuz?
Evet. Çok güzel bir yaşam alanıydı. Ama depremler
Evet. Depremler.
sayesinde yıkıldı buraları.
Evet, aslında burası çok güzel bir yaşam alanıymış.
Evet. Gelin. Burası boş anne.
Yürü, burası odalar arası geçiş. Bakar mısınız şu oymalara?
İnanmayacaksınız ama burada hamam vardı. Bildiğin hamam vardı.
Bence yürüdüğümüz yol altında kanal varmış. Sonra kapatmışlar.
Sanırım.
Çünkü delikler var yerde.
Evet. Fazla delik var. Labirent gibi.
Aa, görüyor musunuz buradaki mozaiği?
Evet. Mozaik var orada.
Evet.
Hiçbir şekilde onları çıkarmanız yasak.
Yasak. Tarihi korumamız gerekiyor.
Tarihi korumamız gerek. Burada da bayağı bir şeyler var.
Görüyor musunuz? Gel buraya. Oo.
Evet, burada da çok güzel bir yer var. Aa, burada
Vay.
şuraya bakın, delik var.